Tabii bu her zaman mümkün olmamaktadır. Bir kadında gebe kalması için tabii ki normal bir sperm paterni, tüplerin açık olması ama yumurta rezervi ya da yumurta kalitesi dediğimiz şey de önemlidir. Hanımlar düzenli adet gördüklerinde kolayca gebe kalabileceklerini zannederler. Ancak bu iceberg'in görünen yüzeyidir. Altını hiç kimse bilmez. Yani sizin yumurta kaliteniz nedir? Yumurta rezerviniz nedir? Ee, bu arada rezerv dediğimiz şey de çok basit bir takım testlerle ölçül, ölçüm yapılabilen, özellikle A M H testi dediğimiz testle değerlendirilebilen bir e, çoklu ilaç verdiğimizde yumurta geliştirebilme kapasitesidir. Her düzenli adet gören kadın, rezerve normal kadın ya da çok kolay gebe kalacak bir kadın demek değildir. E, mutlak hekimleri tarafından e, işin iceberg'in altını, görünmeyen yüzeyinin bir e, tecrübeli hekimler tarafından değerlendirilmesi önemli.